Herkesi şaşırtan açıklama. Geçirdiği hastalıktan sonra İbo Show'la ekranlara dönen İbrahim Tatlıses, "Hastayım, kimse yanımda mı? Yok" çıkışıyla gündeme geldi. Çok geçmeden sosyal medya üzerinden ilk eşi Adalet Sara ve oğlu Ahmet Tatlıses'ten olay cevap geldi. Adalet Sara, "Üstünden geçtiğin köprüleri sakın yıkma. Bir gün geri dönmek zorunda kalabilirsin." Sessizliğini bozdu. Çok geçmeden bir taş da oğlundan geldi. Babasının sözlerine sitem eden Ahmet Tatlıses, "Kötülük eğitilmez. Allah ıslah etsin. Biz elimizden geleni yaptık. Kişi kendi kötü olmayı seçti. Kendi bilir" mesajını paylaştı.
Evet, geçmişte yaşananlar, aileyle ilgili, Tatlıses'in aşkları vesairesi ama geride kalan aile ve ilk eş isyanlarda Ali abi. Önce bu konuyla ilgili konuşalım. Sonra da İbrahim Tatlıses'ten Balıkesir Burhaniye'ye dev yatırımla ilgili konuşacağız.
Yani burada bir şey yok. İbrahim Tatlıses bildik bileli bir sürü insanın nankörlükle suçlar, vefasızlıkla suçlar. Burada kişi biraz da aynaya bakmalı. Kenan Işık az önce örnek verdik. Eşi niye fişini çekmedi? Büyük bir aşkla bağlı olduğu için.
Sevgisi, aşkı, fedakarlığı hepsi etken.
Evet.
Evet.
Yani İbrahim Tatlıses'in oğlu Ahmet'le ilişkileri hiçbir zaman iyi olmadı.
İyi değildi. Evet.
Evet. Burada suç kimdir bilemem, baba oğul arasındaki ilişkide. Ben asıl daha önemlisi şu, medyada benden başka kimse ilgi göstermemişti. Ben biraz olayı
Geçtin.
irdeledim. İbrahim Tatlıses Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde belediyenin açtığı ihaleye katılıp oradaki AVM inşaatını aldı.
Burhaniye.
23 yıl kendi inşaatı yapacak 100 iş yeri olan bir yer burası. Yapıp devredecekti 23 yıl sonra belediyeye. Hatta ben yazdıktan sonra sosyal medya üzerinden bir sürü yorum geldi. Bu ihalede yolsuzluk, usulsüzlük var diye. Belediye başkanı bunlara cevap vermişti. Çünkü ihaleye katılan sadece İbrahim Tatlıses'in firmasıydı. Başkası teklif verdi de biz mi ilgilenmedik diye açıklama yapmıştı CHP'li belediye başkanı. Ama oradaki asıl sorun çevrecilerin gösterdiği tepki şeyden kaynaklanıyordu.
Burada 23.761 metrekare bir evet, 100 iş yeri yapılacaktı.
Büyük bir alan.
Burada zeytin ağaçları var. Belediye başkanı dedi ki o zeytin ağaçları kesilmeyecek, yerinden sökülerek peyzajda kullanılacak diye. Ama çevreciler bununla tatmin olmadı. Ben o günde yazdım. Yani Burhaniye'ye bir AVM gerekli mi? Yani sonuç itibariyle buraların kışın, daha doğrusu yazın nüfusu 4-5 kat yükseliyor da kışın sonbahar evet incin top oynuyor.
Kışın sakin.
O insanlar o AVM'lerde evet 700 kişi çalışacak ama bir iki yer AVM'de orada iş yapar, diğerleri sinek avlar çünkü müşteri yok. Hani bu gerekli bir şey midir? Şimdi belediye bu tepkiler üzerine ihaleyi iptal etti. Yeterince rekabet oluşmadığı için
Evet.
bir de AVM'nin yerinin yeniden saptanması için demek ki yani o belediye başkanının ilk gün yaptığı savunma çökmüş oldu.
Ali Kemal Deveciler, Burhaniye Belediye Başkanı kamuoyu duyurusu.
Evet.
Belediyemizce 23 yıllık üst kullanım hakkı tesis edilerek yapımı ve işletmesine ait ihalesi yapılan AVM Alışveriş Merkezi Sözleşmesi idaremizce yeterli rekabet ortamı oluşmadığının değerlendirilmesi ve ayrıca yer seçimindeki kamuoyunun hassasiyeti de göz önüne alınarak iptal edilmiştir. Belediyemizce daha uygun bir yer seçimi tespiti için çalışma yapılacaktır diye kamuoyuna duyurmuş 23.2.2022 diye Ali Kemal Deveciler. Ama orada da imza törenine katılmıştı daha öncesinde İbrahim Tatlıses.
Evet.
O da bu görüntü.
Şimdi daha uygun bir yer bir kere püf noktası orada.
Ve
Yani belediye ihaleye çıkmadan tespit ettiği yer uygun bir yer değilmiş.
değilmiş, bunu da açıklamada görüyoruz. Evet.
Türkiye'de bu kadar AVM işletmecisi varken ihaleye sadece İbrahim Tatlıses'in katılıyor olması da 23 yıl sonra inşaatların betonarme ya da ne yaparsan yap 23 yıl sonra bir döküntü alırsın. 23 yıl sonra devredecek ama 23 yıl sonra bir döküntü alırsın. Bunun 23 yıl sonra Burhaniye Belediyesi'ne o AVM'nin ne faydası olur?
Yani bir de o zeytin ağaçlarının ister istemez kesilecekti yani. Zaten ormanla ilgili sıkıntılarımız gündemde sürekli, yangınların ortaya çıkması
Hayır. Hayır. Şimdi çok çağdaş iş makineleri var. Ağacı komple yerinden köklerini vermeden kaldırıp başka bir yere dikebilir.
kaldırıyor.
Mesele o değil. Mesele şu. Burhaniye'nin buna bir ihtiyacı var mı?
İhtiyacı var mı?
Evet. Şimdi ben yorumları okudum. Denen şu, Burhaniye'nin asıl ihtiyacı olan hastane.
Hele bu dönemde tabii.
Asıl ihtiyacı olan hastane. İnsanlar girsinler, baksınlar. Burhaniye'nin AVM'ye ihtiyacı yok. AVM ihtiyacı için 10 kilometre, 15 kilometre sağa sola gidin, şunlar bunlar var deniyor. Ya ayrıca AVM günümüzde artık yani İstanbul'da yapılanların bir kısmı iş göremez hale geldi.
Bomboş dükkanlar kapatılıyor. Yani çok da hani ilk zamanlar tamam ama dip dibe o kadar çok AVM var ki.
Yani bir firma katılmışsa onu doğal olarak iptal etmen lazım. Ya amacına ulaşmamıştır. Demek ki adrese teslim bir ihale yapmışsınız siz.
Kapalı usul deniyor ama
Ya kapalı usul, açık usul fark etmez.
evet.
Bir kişi katılmış ihaleye. Yani kamu ihale kurumuna yapılacak bir şikayetle bu ihale zaten iptal olurdu. Ama kamuoyu, çevrecilerin tepkisi, Burhaniyelilerin tepkisi, ha İbrahim Tatlıses olmasaydı da başka biri olsaydı aynı tepki olur muydu bilemem. Ama sonuç itibariyle İbrahim Tatlıses AVM zinciri olan biri değil. Türkiye'de AVM zincirleri var. Bu konularda başarılı işletmecilik yapanlar. Onlar niye girmedi de sadece İbrahim Tatlıses girdi hiç bilmediği bir alana? Neyse, suyum da bitti.
<laughs> Evet, suyun da bitti, konular da bitti.
Soğuk su içecektim. <laughs>
<laughs> Üstüne soğuk su içecektin. Ama hastane bence de yani özellikle bu zamanda sıkıntıların, pandeminin vesaire bu uzun da süreceği söyleniyor. Hani yıl sonunda bitecek deniyor ama bu virüs bir şekilde bizim hayatımızda, hastaneye ihtiyaç varsa da AVM'nin olması bence de absürt olmuş Ali abi. Şöyle bir son dakika haberlerine bakıyorum ama çok öyle fazla bir şey yok gibi görünüyor. Bendeki haberler bu kadar.
Savaştan başka bir şey yok yani.
Yok, yok, evet.
Üzücü.
Pazartesi, üzücü. Pazartesi yeni stüdyomuzda.